Ben tutayım, yürüteceğim.
Maması var bak aşağıda. Bozun alçalmasın, dökülmesin.
Şunu anne, şununla video çeksene.
Dur anne.
Onu düzelt de video çek. Al.
Hadi yürü.
Böyle tut şuraları. Siz?
Yavaş anne.
Ne olacak?
Eylül'de.
Tilki gel.
Yarı kırkımızı attık şükür. <laughs>
Tilki gel.
Ceylin su. Amin inşallah.
Gel. Kuş. Çekiyorum. Anne niye şunu açıyorsun?
Direkt sizi çekiyordum. Kime göndereceğim bunu?
Hiç kimse YouTube'a. Zaten kardeşim görüyor.
Merhaba.
Sonra otobana çıkıyor.
<laughs>
Ben kovuyorum, gelme diyorum.
Hadi yürü aşkım.
İşten mi?
Bilmem, izinli olabilir bugün. Ablana sorsana.
Abla.
Ay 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 gel.
<laughs>
Abla.
Ben bu tarafa gidiyorum da. Yani benim arkamdan otobana geliyor.
Hmm, evet sıkıntılı.
O yüzden. Nasılsınız?
Öyle çek. Video çekmedim mi sen?
Çektim. Gene çekiyorum. Tilki üç adım gidiyor yatıyor bizden öne gidip. Bu kadar yorgunluk nereden geliyorsa. Ha. Önüne bak, nereye gidiyorsun?
Anne sonra bittiğinde bak tamam. Şey yap. Zaten olacak o. Olta bas. Orada beyaz yerde gibi.
Ha.
Ondan sonra sonraki de sonra ona başlık ekle. Anneanneme gidiyoruz diye.
Tamam.
Sonra da at.
Dur çocuğum, annem.
Anne bir şey olmaz.
Çocuk zaten ikiye katlanmış şekilde yatıyor oğlum. Hadi.
Nasıl çıkarıyorum?